Merhaba arkadaşlar. Bugün Japonya'dan aldığımız yiyeceklere bakıyoruz.
Bakayım. Biz Saray'la uyurken markete gitmişler.
Şöyle bir
Geldik direkt yorgunluktan geberdik, uyuduk. Baksanıza şöyle bir şey almışlar. Kek gibi bir şey galiba.
bak.
Çan çin çonları anlamıyorum ne yazdığını. Ne var başka burada?
Sonra şöyle bir şey var.
Bakayım.
Ne kadar farklı ya.
Arkadaşlar şöyle
Şunların paketlerine bakın kocaman.
Ne? Sushi mi?
noodle aldım.
<laughs>
Sara bunu annenle birlikte yiyeceksin.
Ay rengi ne tatlı bunun, pembe.
Bu neydi?
Birazcık da acıkmıştım, iyi olur.
Bunu şeyde yapacağız.
Yani bilmiyorum.
Şu makine.
Bakacağım şimdi ben bunların hepsine. Nelermiş diye.
Bunu çok merak ediyorum. Şunu.
Ona bakayım.
Anne, sen mantı mı yiyeceksin?
Bu da puf puf.
Anne.
Bu efendim kızım.
Annem. Mantı mı yiyeceksin, makarna mı?
Bakarız.
Anne kasada bize bunlardan
Karar vereceğim.
Sen mantı ye.
verdiler.
Bunda şurada gösterdiğine göre bir
Mango mu şeftali mi ne?
Ömer birazcık bir şey kalmış, çatal almış.
çok değişik ya. Baksanıza.
Anne yapalım mı bunları?
Hadi yapalım, yiyelim.
Bir tane de böyle bir şey almış.
Dur Sara. Şimdi
Evet.
Böyle kek.
tatlıları koyuyoruz için.
Aa.
Burada bir ekmek gibi bir şey var. Ne kadar tatlı şeyleri var bunların böyle ya. Porsiyonları da hep büyük büyük.
Dur. Tatlıları koyalım şimdi.
Ve vazgeçilmez su.
Kekleri.
Baksanıza arkadaşlar, az önce gösterdiğim paketi bir açtı Erdinç.
Puf puf.
İçinden böyle labne ve
İyi. Arkadaşlar yedim, çok güzel tadı. Bakar mısın?
Hmm.
Ha, anne bak bunu da açtım.
Bak ben.
şunun içine bakayım. Bak o öyle. Bunun içi böyle domates sosluydu.
Pembeyi de açacağım. Ver. Pembeyi de.
Aç bakalım.
Ay. Anne bu mantı gibi bir şey. Şöyle koyayım.
Aynen hepsi çok... Nasıl Erdinç tadı?
Değişik değişik şeyler var. Müge markette var ya, çok farklı.
Evet ya. Bir de Erdinç paketlerine kadar büyük büyük böyle hep puf puf her şeyi.
Evet.
Sara şimdi şunu yiyor. Arkadaşlar ne olduğunu bilmiyoruz. <laughs> Böyle şeffaf bir makarna.
Bak.
<laughs> Beğendin mi?
Çok güzel. Hı. Anne bakman gerekiyor bak.
Çok beğendim.
Yok yok ben yemeyeceğim. Yemeyeceğim.
Ya bak.
Sallama. Sen ye sen.
Ya benim için bak ya.
Tamam hadi ver bir tane bakayım senin için. Ben de tadına bakayım. Ne gibi tadı? Soğan kokusu geldi.
Soğan ama değişik.
İçindeki şeyler.
Ömer çok merak ediyordu. Bakın 7-Eleven market. Merak ettiğin marketi buldun Ömer.
Şimdi mi gidelim? İyi, hadi gidelim.
Aa, oraya alalım mı?
Yok.
Anne oraya alalım mı?
Soyası.
Neden oraya almayalım? Alalım mı baba oraya?
Oraya mı?
Evet, denemedik hiç.
Oraya mı alalım?
Evet.
Tamam.
Bak kalpli. Hatta pinkolu gibi bir şey. Bekle, sepet alalım. Değil mi? Bunlar ne? Bu ne baba? Şuradan okusana.
Arigato, ore ozaimasu ma zigo arigo.
Söyleyeyim misin baba?
Ne? Arkadaşlar şimdi Sara için böyle bir şey var, içecek var, onu alıyoruz. Saracığım tut bebeğim bunu. Al bunu. Ha, yo, gözlerin çok güzel diyor Sara. Çok güzel.
Thank you.
Thank you. Arigato de Sara. Arigato. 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 Teşekkür etmek.
Arigato.
Ne?
Arigato.
Arigato. Bir de böyle yapıyorsun Sara teşekkür ederken. Arigato. Arkadaşlar bakın, balon balıkları bulduk. Burası balon balığı yapıyor. Dünyanın en zehirli balıklarından. Bunu yapan şefin en ufak bir hatası direkt ölümle sonuçlanıyor. Bu var ya kocaman oluyor, şişiyor hemen.
Şunun gibi işte, bak yukarıya bak.
<laughs> Evet. Kocaman oluyor, şişiyor. Şöyle. Bunun gibi oluyor. Arkadaşlar şimdi metro istasyonundayız. Metro istasyonundan Shinjuku Crosswalk'a gidiyoruz. Orası hani dünyaca ünlü bilinen bir ışıkların olduğu ve çok dünyanın en kalabalık ışıklarının olduğu yeri biliyorsunuzdur. Oraya gidiyoruz. Şimdi o yüzden metrodayız. Saracığım, Müge.
Selam.
Abla sana yelpaze mi verdi? Aa, girelim mi bakalım mı? Gel bakalım. Ha Sara bak, Disney Store'muş.
Arkadaşlar o kadar güzel bir mağaza ki burası, anlatamam size. Yani yok yok, gerçekten insan burada kayboluyor.
Tamam açalım.
Bir de bize böyle yelpaze verdiler çünkü burası çok sıcak. Hepimizin var, bakayım. Ben topladım tabii. Bakayım Erdinç.
Biz de arigato dedik. Teşekkür ettik.
<laughs>
<laughs>
Burada böyle fotoğraf çekimi alanı var mesela. Burada Disney'in bazı görselleri var. Şöyle kocaman bir alan yapmışlar fotoğraf çekinmek için. Çok güzel.
Sara Stitch mi?
Ne buldum ben?
Stitch mi buldun?
Evet.
Harika. Çok güzel değil mi Sara?
Ben bu çizgiyi çok seviyorum.
Sana bundan alayım mı? Alayım mı sonra sana bundan?
Olur.
Tamam. Tabii ki alırım.
Şimdi yemek yedikten sonra buradan yiyelim, sonra buraya, ilk buraya gidelim, sonra Burada başka
Ye. Tamam, buradan gideceğiz zaten. Biz buradan giderken alırız, tamam mı kızım?
Ben buradan en çok hangisini beğendiğimi biliyor musun?
Neyi beğendin? Aa, evet.
Yani bu.
Bu karakter çok güzelmiş.
Hadi gidelim başka şeylere bak.
Gel bakalım başka şeylere bakalım gel. Ay Sara, Winnie the Pooh'lara bakar mısın? Harika değiller mi?
Çok tatlı bu.
Çok güzel. Harika.
Bu ya çok tatlı.
Çok güzel değil mi Sara? Ya ben aşkımı ben bunlardan hepsinden alırım biliyor musun?
Bu neymiş? Bak.
Bu işte bir yiyecek. Patlamış mısır gibi. Çok güzel değil mi?
Evet.
Yani güzel görünüyor.
Arka tarafa da bakalım. Aa,
Güzel görünüyor.
Sara, neler var?
baba bunun ne olduğunu biliyorum. Böyle bunu böyle süs yapmışlar. Böyle aslında böyle çiziyorsun bunu. Değil mi?
Evet. Kurabiye mi yapmışlar?
Evet, kusa. Ondan sonra böyle çiziyorsun. Oh my god.
Aa Sara, çok güzel değil mi kızım o? Ne öyle? Ama bence bu daha güzelmiş. Bak bu ne bu? Ninja mı bu? Ne bu? <laughs> Çok komik.
Bu neymiş?
Çok güzel hepsi. Her şey çok güzel.
Aa, bu bir
Harika. Çok güzelmiş.
şekeri var.
Evet. Şekeri var elinde. Sara, buradaki her şeyi almak istiyorsun değil mi?
Evet, ekmek.
Ekmek var evet, bakayım. Arkadaşlar biz şu an Tokyo'da, sokakta kızımla birlikte geziyoruz. Kızımla birlikte. Oy. O kaydı. Düşüyordun Sara.
Böyle.
Kızım aşkım düşüyordun kızım. Evet arkadaşlar. Şu an Tokyo'dayız ve çok güzel. Burası var ya, yani sabah ayrı, öğlen ayrı, akşam gece ayrı, her zaman çok güzel. Evet arkadaşlar, şu an Tokyo Drift'teyiz. Görmüş olduğunuz gibi modifiyeli araçlar sürekli caddelerdeler.
Arkadaşlar şimdi bir yere daha geldik. Burada böyle uzun uzun binalar var arkada gördüğünüz gibi ışıklı, çok güzel görseli. Bakın şurada da yukarıya bir asansör çıkıyor şöyle. Burada bir ara sokak var. Orayı çok merak ediyorum. Yani cıvıl cıvıl ve böyle ışıkları bunların zaten bu böyle şişmiş balon gibi lambaları, ne bunun adını da bilmiyorum. Bunun adı ne Halit?
Çoçin.
Çoçi.
Çoçin.
Çoçinmiş mesela, bilmiyorum. Onlar mesela fena görünüyor buradan. Bayağı bir böyle aydınlık.
Ay arkadaşlar bakın buraya geldim. Japonya'nın çok güzel gökdelenleri var etrafımda. Ayol bayılıyorum. Dönüyorum etrafımda. Burada da ara ara sokaklarda Japonya'nın çoçinleri var. Yüzyıllardır burada işte yuvarlak bir şeyin içinde. Size gösteriyorum arkadaşlar. Bakın bakın gelin çıkın çıkın gelin çıkın çıkın gelin bakın. Evet burada çoçin var. Güzel bir müziğimiz burada. Ay buna dokunuyorum ne kadar güzel bakın. Ay ay dayanamıyorum buna.
Evet, o domo arigato konnichiwa sayonara. Kaçı kaçı koçi. Evet, görüşürüz. Evet. <laughs>
Burası da Harry Potter'ın tiyatrosunun gösterime girdiği sahneye gidiyor. Ve o sahneye giderken bile burada neler yapmışlar bakın. PlayStation'da oynadığım oyun mu?
Evet.
Ha, neydi o oyunun adı?
Harry Potter.
Evet, Harry Potter. Evet, çok sevdiğim bir oyun o. Doğru. Bakayım gölgesine Ömer. Harry Potter gölgesi.
Arkadaşlar şöyle bir mağazaya geldik biz yine. Burada böyle buraya özel bir marka bu. Yani ben mesela tanımıyorum ama çok ilgimi çekti. Nereden başlayayım size? Şöyle şuradan başlayayım.
Şimdi ben size bir
Mesela burada bir tişört var. Ne kadar tatlı. Bak Erdinç bir şey giydi.
şey gelir misin?
Wow.
Şimdi ben de bir nereden
Çok güzel görünüyor.
Anne, ay çok tatlı. Şuna bak.
Bakayım.
Almak istiyorum.
Hayır hayır, açma aşkım, açma, öyle bastırma, açılır.
Almak istiyorum şu an şunu.
Şöyle bir görseller var burada. Hepsi birbirinden güzel ve değişik. Yani o kadar farklı ki. Arkadaşlar bakın mesela sadece Türkiye'de değil, dünyanın her yerinde ikinci el olabiliyor. Burada da ikinci el teknolojik aletler satılıyor. Şöyle göstereyim size tezgahı. Aşağıda da öyle. Burada fotoğraf makineleri, teknolojik aletler çok önemli ve değerli olduğu için her şeyi değerlendiriyorlar.
Biz genel olarak şu anda Tokyo'da teknolojik ürünlerin olduğu bir komple öyle bir semte geldik.
Arkadaşlar Ömer yerde 1000 ne buldu?
Yani.
Yani.
1000 yen para buldu vallahi. <laughs> O kadar sevindi ki şaşırdı. Bir de Ömer sürekli gerçekten para buluyor. O şey var ya, otomatlar.
Evet.
Onların yanlarına gidiyor, bir bakıyor yanlarına ya da içine düşmüş.
Ömer bu konuda çok ballı. Bir yerde mesela böyle şeyler bulduğu için de mesela bir yerde işte atıyorum bir promosyon veriyorlar ya, mesela bir hediye veriyorlar, bir şey veriyorlar.
Acayip hem de.
Ömer hemen onları falan mesela böyle çok seviyor, gidiyor alıyor.
Evet.
Biz de diyoruz ki oğlum yapma, hani millet diyecek ki ya bunların durumu mu yok? İşte niye böyle şeyleri falan yapıyorsun falan diye.
Ya da evet.
Hani biz söylüyoruz ama böyle şeyler bulduğu için mesela seviniyor.
Sonra bir söylüyor, hediye vermişler.
Artık mesela öyle şeyleri kovalıyor <laughs> yani.
Vallahi ya. Ömer mesela gitti poşet verdiler ama çok güzel çanta mesela.
Bayılıyor öyle şeylere. Poşet mesela hiçbir işine yaramaz ama çok seviyor öyle şeyleri.
Ömer çok şanslısın. Niye duraksadı? <laughs>
Düşündüm, bir şey daha var mıdır acaba?
Kendini sorguluyor. Hadi diğer mağaza.
Hadi gidelim. Bak.
Arkadaşlar biz poşet ağırlıklarını yoğunlaştırıyoruz. Hadi gidelim.
Bizim siparişler geldi. Robot siparişleri getirdi. Bakın <laughs> arkadaşlar. Japonca da konuşuyor. Yanında promosyon. Sara diyor ki merhaba diyor robota. Merhaba de bakayım.
Bak şimdi bak Sara. Bak şimdi aldık. Bak aldık gidiyor. Boş gitmesin.
Arkadaşlar biz böyle bir yere geldik şimdi. Bunlar ızgara. Et servisi yapacaklar. Etini kendin pişirip kendin yiyorsun.
Bu şey gibi değil mi anne? Hani Adana'da vardı ya, adı neydi ya?
Yok. Bu onun şey gibi.
Hani tam vardı.
Korean barbekü.
Ocakbaşı değil mi?
Yani gibi.
Korean barbekü.
Japon ocakbaşı.
Ve şöyle dil geldi. Şöyle çiğ hali. Hemen mesela bunları pişirmeye başladık ama o kadar sıcak ve çok ince bir et olduğu için hemen pişiyor.
Alayım baba. Alayım baba.
Yok, o daha pişmedi.
Yok yok daha dur. Daha pişmedi o daha dur.
Kalsın o. Arkadaşlar yemek yiyorduk, ızgaraları değiştiriyorlar böyle. Bakın temizini koydular. Bunlar direkt çöp.
Çünkü kanserojen biraz kullanıldı diye şu an onu değiştiriyorlar. Domo arigato.
Ne kadar güzel. Bakın tertemiz geldi. Bizimkiler de 50 kere pişiriyor aynı ızgarada. Arkadaşlar şu an dünyanın en kalabalık caddesindeyiz. Aa, herkes böyle geçerken <laughs> çok heyecanlanıyor. Hep buraları çekiyor böyle. Oo, Sara yine dans etmeye başlamış. Sara. <laughs> Her yerde dans edilmez ki ya. Arkadaşlar sushi yemeye geldik. Şimdi burada mesela insansız yani hizmet veriyor bilgisayarlar. Çalışan yok. Burada sadece barkodu gösterip ödeme yapıyorsunuz. Atmosferi de çok güzel. Böyle farklı bir yer. Oda oda böyle.
Anne neden çok aldım biliyor musun? Çünkü belki de bir gün sushi alırız diye ondan aldım.
İyi yap.
Yani makarna için. Makarna için makarna.
Ömer. Niye üzgünsün?
Karnım çok aç.
Arkadaşlar sushi restoranı ve karnım aç diyor. Niye karnın aç?
Sushi'nin tadını beğenmedim.
Ya ne kadar güzeldi ya.
Çok da seviyor normalde sushi aslında. İşte
Oğlum çok güzel.
Anne Türkiye'de
orijinal sushi ile tanışmamış.
Bugün de yine başka bir gündeyiz arkadaşlar. Günlerimiz güzel geçiyor, dolu dolu geçiyor. Çok farklı şeylere şahit oluyoruz. Bugün mesela bir mağazanın önündeyiz. Şimdi size onu göstereceğim. Burada böyle farklı şeyler var, maskeler falan var. Mesela içerisi de oldukça böyle değişik, enteresan. Girmeyeceğim ama böyle vitrinden yüzeysel olarak size göstereyim bazı şeyleri. Burada da yine bir cam sanatı var böyle. Hepsi böyle birbirinden farklı, güzel. Ve size şimdi...
Aa, örümcek girmiş bir tane. Bak.
Aa evet. Orada bir örümcek var arkadaşlar. Eyvah. Arkadaşlar Pop Mart'a geldik. Burada lavabolar var. Sara'ya ne alacağız?
Labubu buradan.
Ömer ne alacağız?
Pop Mart'a girip ya Labubu alacağız. Labubu'ya benzer şeylerin hepsini almak istiyorum.
Tamam.
Anne labubu, labubu, labubu.
Ay bu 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 bu
Arkadaşlar bu böyle bakın ta arkaya doğru bir sıra var. Yani ucu bucağı görünmüyor. Ne için biliyor musunuz? Burası için. Şurada böyle gidiyor. Yani yaklaşık yarım saattir falan bekliyoruz. Kızlar çok tatlı bakın. Böyle enteresan kızlar var. Şuraya bakın. Şunların vitrinlerine. Arkada sürekli konuşan birisi var.
Sara gel aşkım.
Böyle. Abi güvenlik olduğu için sırayı kontrol ediyor. Vallahi ben bile heyecanlandım Ömer.
Sara Çinçen.
Evet arkadaşlar, Pop Mart'a girdik. Böyle değişik değişik şeyler var burada.
Paramız yeter mi bakalım?
Böyle. Allah'ım ya Rabbim, çok güzel değil mi?
Fiyatı bu kadar olsun.
Sara bir çık resim çekiyor.
Tamam, yukarı da bakalım. Her şeye bakalım, en son karar verelim. Belki daha güzel şeyler bulursunuz. Arkadaşlar bakar mısınız ya? Çok güzel değil mi? Aşkım bunun önünde Sara'yı çek, Ömer'i de.
Gel.
Fotoğrafını.
Sara nereye gitti? Dur öyle.
Şuraya bakın ya. Çok güzel. Arkadaşlar şuraya bakın. İnanılır gibi değil. Ay nasıl bir gürültüyle mağazadan çıktığımızı anlatamam size. Şu an hazırlanıyorlar. Şu an uçmak için hazırlanıyorlar ve gidiyorlar. Arkadaşlar bir Nissan bayisi burası. Farklı arabaların tasarımı vardı. Yani mesela böyle bir araba gerçekten hiç görmedim. Sara nasıl?
Bu arabayı ben babamı çok almak istiyorum.
Oy seni ben yerim aşkım.
Kızım sana ben alırım bebeğim benim. Bunu değil ama el arabası alırım kız.
Ömer nasıl?
El arabası alırım kız ben sana.
Bu araba değil ki makine.
<laughs> Yani burada mesela bir tane daha araba var böyle Nissan'ın. Bu model muhteşem yani. Bu da diğer makine. İçi açılıyor insanın. Bir de size arka tarafından göstereceğim. Gerçekten şaheser ya. Arkadaşlar burada meşhur bir kule var. Biz şimdi oraya geldik. Şöyle göstermek istiyorum. Çok yüksek. Biz şimdi oraya çıkıyoruz. Hadi gidelim Sara. Burası Tokyo'daki o meşhur kule işte arkadaşlar. Bayağı bir yüksekteyiz. Bir de buranın daha üst katı da var. Arkadaşlar burada böyle sihirli bir kutu var. Kapattığın zaman Böyle oynuyor kahramanlar. Açtığın zaman kendi hallerine dönüşüyorlar. Arkadaşlar şu an 450 metre yükseklikteyiz. Asansörden çıkarken kulaklarıma basınç oldu o derece. Yani şurada canlı görünen haliyle videodaki hali arasında dağlar kadar fark var. Arkadaşlar Japonya'nın en lüks yerlerinden birindeyiz. Ginza'dayız. Burada her şey gerçekten ultra lüks ve daha fazla zengin kesimin oturduğu yer burası. İşte zaten markalardan görüyorsunuz işte Chloe, Gucci, Roger var burada, Prada. Devamında işte ne bileyim Armani, Michael Kors gibi devam ediyor. İşte şurada mesela şurada Rolex var. Hep böyle büyük dünyaca ünlü markaların olduğu yer burası. Şurası da bu yerde bisiklet yolu. Gördüğünüz gibi trafik asla buradan akmıyor. Diğer tarafta araçların gittiği yön var. Oradan böyle devam ediyorlar.
Bisiklet, yolcu inme bindirme. Yani böyle bir burada bir line var, hat var.
Sistem yapmışlar.
Ve herkes buna çok dikkat ediyor.
Evet.
Arkadaşlar dünya üzerinde eğer saygı, hürmet ve nezaket görmek isterseniz buranın adı bence Japonya. Kesinlikle.
Bence de. Bir de Erdinç birçok yere gitti ya, o yüzden daha iyi deneyimleyip bunu kesin ve net bir şekilde söyleyebiliyor. Yani mesela belki Amerika'da bu çok olmaz. Ama burada çok fazla saygı, sevgi, özveri var. Evet çok sıcak arkadaşlar ama gerçekten Sara haklı. Çok terledim diye ağlıyor. Yani ya dışarı çıkmayacağız, otelde oturacağız ya da çıkınca böyle terliyoruz. Ama dükkanların önünden geçiyorsunuz ya. Mesela bakın şuradan, şuradan. Oradan geçtiğiniz an içeriden bir serinlik geliyor, bir soğuk geliyor. Klimaları öyle bir çalışıyor ki bizimkiler gibi değil. Yani şuranın önünü serinletecek kadar ve bu sadece kapıdan gelen içerideki serinliğin vermiş olduğu soğukluk derecesi. Yani normalde şurası nasıl, bak nasıl esiyor. Yani fena halde bir... Gelin gelin bu tarafa gelin çocuklar. Biraz zaten şöyle bir duruyorsun, serinliyorsun, sonra bir devam ediyorsun. Her kapıdan geçerken bu serinlik var. Arkadaşlar burada içeride böyle sıraya girdik.
Bak çoraplarımızı çıkarttık.
Sonra geldik böyle sıradan. Bize dediler ki
Çoraplarımız.
çoraplarınızı, ayakkabılarınızı çıkartıyorsunuz ki bize özel değil. Burada dolaplar var. Dolaplara koyduk. Şimdi kilitleyeceğiz. Sara?
Evet.
Oo.
Gerçekten çok garip. Aa! Şuraya bakın arkadaşlar.
Anne bekle yürü.
Ya inanılır gibi değil.
Sara. Sara.
Sara paçalarını öyle tut da git, tamam mı?
Paçalarını öyle tut.
Bir yere değmesin, ıslanır aşkım. Şimdi anladım neden çıkarttıklarını çoraplarımızı. Zaten içeride böyle aromatik bir koku var. Vay be. <laughs> Böyle tut aşkım paçalarını. Heh, hiç bırakma. Wow, orada bir şey var. Devam edin. Arkadaşlar şuradan bir su akıyor. Ay çok etkileyici. Evet, buradan hemen buraya dönüyoruz. Burada ayaklarınızı böyle kurulayabiliyorsunuz. Thank you. Thank you so much. Thank you. Evet, ayaklarınızı hemen burada kuruluyorsunuz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Eyvah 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 eyvah. Nereye giriyoruz böyle? Nereye giriyoruz böyle Erdinç? Woo! Gerçekten kalbi olan, işte böyle farklı hastalıkları olanlar herhalde burada duramaz. Yani baş döndürücü ve inanılır gibi değil. İnanamıyorum şu anki görsele. İnanamıyorum. Burası ne? Wow! Wow diyorum. Wow diyorum ya. Arkadaşlar. Ay burası ne aşkım böyle? Burası ne böyle? İnanamıyorum ya. Arkadaşlar sürekli efekt değişiyor. Ve her efekte böyle bir heyecanım artıyor. Burası inanılmaz bir yer ya. Yani rüyalarda gibisiniz. Çok beğendim.
Anne burası çıkış.
Arkadaşlar yine burada su var.
İçinde balık var anne, balık var.
Yok artık. Balık mı? Aa çok iyi. Gerçekten mi?
Ya yalan söylüyor.
Hayır orada. Hayır.
Ya gel gel, bir şey olmaz gel.
Ya kızım yalan söylüyor. Gel. Sarayı korkuttun Ömer ya.
Sanal balık.
Arkadaşlar burası böyle. Yani içerisi böyle su dolu. Ve içerisinde böyle balık figürleri var gibi bakın.
Gel oğlum gel.
Görüyor musunuz? Böyle hızlı hızlı gidiyor bakın. Sanki balık varmış gibi öyle bir hissiyat. Ömer balık var dedi. Sara da gerçek sandı, aşağı inmiyor şimdi.
Gerçek.
Yani ona da ayrı bir kızdım.
Sana gerçek.
Gerçekten. Ben de buradayım arkadaşlar. Bakın inanılmaz güzel. Evet arkadaşlar, o su dolu yerden çıktık şimdi. Başka bir yere doğru gidiyoruz. Bakalım şimdi bizi ne bekliyor.
Wow. Wow. Balonlara vurmayın, dokunmayın diyor çok fazla. Yani dokunabilirsiniz ama çarpmayacaksınız. Burada böyle bir balon dolu, yine ışıklarla donanmış bir efekt var. Ömer, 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 üstlerinde ezileceksin, gel. Aa, Sara, Sara, Sara. Aman Allah'ım arkadaşlar. Arkadaşlar burası ne böyle? Arkadaşlar burası da başka bir alan. Şöyle merhaba. Burada orkideler var. Ve içeride de bir böyle orkide kokusu var. Bunlar gerçek ve bakın kökleri var. Gerçek orkideler. Mucize gibi. Sara gel. Rüyalarda gibi hissediyor insan kendini. Çiçek bahçesinde gibi adeta. Böyle bir atmosfer arkadaşlar.
Anne yok ya, ben
Yani birazcık daha kızlar için daha böyle romantik, ortalarında böyle bir atmosferi yakalamak daha iyi. Bence de ortasına geçelim ki şöyle güzel bir hem video çekeyim sizler için hem de fotoğraf çekinelim arkadaşlar. Ha, ilk girişte gerçekten büyülüyor bu işte aynalar, yansımalar. Şu aradan maradan görünüyor muyum? Arkadaşlar burada bir özellik var bir de. Çiçekler bakın mesela bu yukarıda, işte şu aşağıda, işte şuradakiler daha aşağıda mesela. Onun yanına yaklaşınca yukarı kalkıyorlar. Yavaş yavaş yukarı gitmeye başlıyorlar. Bakın yukarı gidiyor. Evet, Ömer orada diye şimdi çiçekler yukarı gidiyor. Arkadaşlar burada da böyle farklı bir yine ışıklandırma var. Erdinç bu ne lan, dinozor yumurtası mı diyor. <laughs> Evet, yeni çağın yumurtası arkadaşlar. Dinozor yumurtası. Artık eskisi gibi değil. Böyle parlak, ışıl ışıl, son teknolojiyle üretilmiş dinozor yumurtası. <laughs> Gerçekten öyle olsa ne olur? Hani böyle dinozor yumurtası gerçekten böyle olsa. Herhalde böyle aşka kuşka bir yavru dinozor doğar. Arkadaşlar bu yumurtaların özelliğini öğrendik. Dokunduğumuz zaman benim sesimi ve ısımı hissedip bakın tepki veriyor. Işığı söndü. Benim sesimi alıyor. Ve ona göre de böyle hem rengi değişiyor hem ses çıkartıyor. Duyuyor musunuz?
Nasılsın? Beni duyabiliyor musun? Vay be. Yani farklı bir his var gerçekten. Evet arkadaşlar, Erdinç burada temizlik yapıyor. Bakın. Çok temiz bir Türk vatandaşı. Türkiye'yi temsil ediyor. <laughs> Evet. Burada Japonlar <laughs> Erdinç'i alkışladı. Çok yardımseversin. Evet arkadaşlar, burada böyle bir kaydırak var. Tavan oldukça yüksek. Şuradan böyle geçiyor çocuklar. Buradan da kayacak şimdi Sara'yla Ömer. Evet. Oturun dedi şimdi. <laughs> Nasıl? Güzel mi? Arkadaşlar bizim Japonya seyahatimizin sonuna geldik. Şimdi biz havaalanına gideceğiz. Ama gitmeden önce şöyle, hastayım kusura bakmayın, şöyle eşyalarımızı göstereyim. Baştan sona böyle, hatta valizlerimiz sığmadı son dakika. Şu poşet ve diğerleriyle birlikte hep birlikte gidiyoruz.
İstanbul'a şu an gitmek o kadar gözümde büyüyor ki anlatamam.
Hem büyüyor hem istemiyorsun değil mi? Yetmedi yani.
Yani tabii ki. Tabii.
Sara gidiyoruz. Sen mutlu musun? Sara mutluydu ya. Gidiyoruz.
Arkadaşlar videomuzu beğenip abone olmayı mutlaka unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Teşekkürler her şey için. Kendinize çok iyi bakın.
Görüşürüz.
Sağ olun. Bir başka videoda görüşmek üzere.